Ve Kainatın Efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
İhtiyaç içindeki dost.
İşte geliyorlar.
Hala gelmedik mi baba?
Ne? Aa, evet hayatım. Artık gözlerini açabilirsin. Sonunda yere indik.
Elina, ziyaretini sabırsızlıkla bekliyordum.
Ben de öyle Tila. İyi ki babam gelirken beni de getirdi.
Tila, Elina, bilin ne oldu? Kötü büyücü Giant hapisten kaçmış ve şu anda buraya doğru geliyor olabilir.
Neden buraya?
Kral Rendor ve He-Man onu uzun zaman önce hapse atmıştı. O da intikam yemin etmişti.
Ah, sence güvende miyiz?
Hiç merak etme. Şimdiye dek çoktan başka galaksiye kaçmıştır. Hadi Elina.
<laughs> Nihayet Eternia'ya dönebildim. Ve şimdi Rendor ve He-Man'i bulmalıyım. Ve intikamımı almalıyım. Ha, gelenler var. Şimdilik kimseye görünmemeliyim. Bu onları korkutup kaçırmaya yeter.
Hadi işte bu taraftan. Hey, neler oluyor? Hayır, sakin ol, sakin ol. <coughs> Gayzer alanı, acele et. Gaz bizi etkilemeden uzaklaşalım buradan. <coughs> Elina, acele et. <coughs>
Ah! Ah! İmdat! Hareket edemiyorum. Tila, ne oldu?
Adam, Tila ve Elena hala dönmediler.
Muhtemelen gezintiyi biraz uzatmışlardır. Ama merak ettiysen Tila'yı hemen arayabilirim. Tila! Tila, beni duyabiliyor musun?
Adam, yardım et. Gayzer alanında sıkışıp kaldık. Tila kendinden geçti.
Tamam Elina, sakin olmaya çalış. Yardım gönderiyoruz. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Kıpırdamayın. Bunun size bir zararı olmaz.
He-Man.
He-Man.
Artık emniyettesiniz.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok korktum. Ve ben korkmasaydım Tila'ya bunlar olmazdı.
Hadi Tila'yı eve götürelim. Artık gidiyoruz Atılgan. Çabuk. Ama sarsmadan.
O beni krala götürecek. <laughs> Ve ikisi de beni uzaklaştırmanın cezasını çekecek.
Ama bu haksızlık. Babam her şeyi yapabilir. Neden beni daha iri ve güçlü yapmıyor?
Bu küçük kızın yardıma ihtiyacı var. Ve ben ona yardım edeceğim. <laughs> O da bana edecek. Önce kılık değiştirmeliyim.
Ne oldu güzel kız?
<laughs> Aa, siz de kimsiniz?
Aa, ben sadece sıradan yaşlı bir kadınım. Derdin ne çocuğum?
Çok zayıf ve korkak olduğum için arkadaşım yaralandı. Keşke daha güçlü olabilseydim.
Aa, canını sıkan tek şey bu muydu? Ben bu işi halledebilirim tatlım.
Siz yapabilir misiniz? Ama ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bu senin tüm korkularını yok edecek. Güçlü, dayanıklı ve yenilmez olacaksın. Daha iyisin ya.
Nasıl teşekkür edebilirim?
Aa, aklıma bir şey geliyor.
Elina!
Bunu al. İhtiyacın olduğunda beni ararsın ve şöyle dersin. Em-ak. Emak.
Elina neredesin?
Buradayım Tila. Nasılsın?
Ah, ben çok iyiyim. Sen orada ne yapıyorsun? Bekle seni indireyim yoksa düşeceksin.
Hayır, düşmem. Ve daha önemlisi artık korkmuyorum.
Bunu yapabildiğini bilmiyordum.
<laughs> Ben de bilmiyordum. Hadi dönelim. Yarışa var mısın?
İşte bu dönüştürücümüz. Katı maddeleri sıvı ya da gaza dönüştürebiliriz. Şu ağacı seyredin. Ağacı tahtadan altına dönüştürdüm ve eski haline dönüştürebilirim.
Bu makine çok işime yarar. Onu nasıl alacağıma dair bir fikrim var.
Sen iyi misin Elina?
Ne? Evet, iyiyim.
Neden biraz temiz hava almıyorsun? Adam'la ben de hemen geliyoruz.
Tamam, hemen çıkıyorum.
Az önce gayet iyiydi ama şimdi çok hasta görünüyor.
Kendimi hasta hissediyorum. Çok yorgun ve zayıfım. Belki o yaşlı kadın yardım edebilir. Ne diyordu? Em, ak. Emak.
Merhaba hayatım, sen mi çağırdın?
Siz nereden çıktınız?
<laughs> Bunun bir önemi yok. Buradayım ya. Sorun nedir?
Kendimi kötü hissediyorum. Belki bana yine o iksirden verirsiniz.
Aa, tabii ki hayatım.
Adam, bence Elina'yı bulmalıyız. Onun için endişeleniyorum.
Aynı şeyi düşünüyoruz. Hadi gidelim. Elina!
Merhaba Adam, Tila.
Nasıl oldun?
Ben iyiyim. Hatta harikayım. O kadar iyiyim ki hep yapmak istediğim şeyi yapacağım. Babamın hava aracıyla gezeceğim. Siz de gelir misiniz benimle?
Onunla daha önce uçmuş muydun? Nasıl uçurulacağını biliyor musun?
Tabii ki her şeyi yapabilirim. Geliyor musun?
Ah, elbette Elina. Elina, yavaşla biraz lütfen.
Adam, biraz cesur ol. Yaşasın!
Oo! Elina, inmeye çalış.
İnemiyorum. Nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Nasıl oldu da böyle bir şeye evet dedim ben? Daha da önemlisi, nasıl kurtulacağım buradan?
Ah, sıkı tutun Adam. Ah,
Merhaba, bu harika çizgi filme bir dakika ara verelim. Size Baba Murat ve oğlu Umut'un heyecan dolu kamp ve karavan maceralarına tanık olacağınız My Karavan kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Ormanların derinliklerinde kurduğumuz çadırla, doğanın kucağında geçirdiğimiz huzurlu anlara, ateş başında baba ve oğlun birlikte yaptıkları güzel sohbetleri, deniz, göl, dere kenarında ve birlikte keşfettiğimiz büyülü yerlere dair her şeyi sizlerle paylaştığımız kanalımıza davet ediyoruz. Haydi, doğayla iç içe bu unutulmaz serüvenin bir parçası olun ve baba oğul bağının nasıl güçlendiğini bizimle keşfedin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Heyecanla kaldığımız yerden devam edelim.
Gölgelerin gücü adına güç bende artık. Bu çok tehlikeliydi Elina.
kendimi kötü hissediyorum.
Çok normal. İnanılmaz bir yolculuktu. Bunu daha önce hiç kullanmış mıydın?
Hayır, hiç kullanmamıştım.
Bu çok tehlikeliydi Elina ve akıllıca değildi.
Ah, Adam.
Adam güvende. Hadi biraz dinlenmen gerek.
Kendimi çok kötü hissediyorum. Bir tek şey kendimi daha iyi hissetmemi sağlayabilir. Emak. Emak.
Evet hayatım.
Aa, lütfen. Kendimi çok kötü hissediyorum. Biraz iksir alabilir miyim?
<laughs> Bu sefer olmaz hayatım. Artık karşılığını ödemelisin.
Nasıl?
Şu yeni dönüştürücüyü istiyorum ve ses kilidini geçemiyorum. Ama sen geçebilirsin ve o dönüştürücüyü bana getirebilirsin tatlım.
Hayır, bunu yapmayacağım.
Eğer dediğimi yaparsan o güzel iksirden alabilirsin.
İnanamıyorum, gitti. Ben bu duruma nasıl düştüm? Keşke o iksiri hiç almamış olsaydım.
Elina, lütfen bana ne olduğunu söyle.
Söyleyemem Eden.
Eğer izin vermezsen yardımcı olamam.
O iksiri almak zorundayım. Ama babamın dönüştürücüsünü de çalamam. Ama dönüştürücüyü getirip de iksiri içtikten sonra onu geri alacak kadar güçlü olurum. Aa, başımı böyle bir derde nasıl sokabildim? Lütfen kapıyı açın. Ben Elina.
Ses eşleştirmesi tamam. İçeri girebilirsiniz.
Burada kimse yok. Ah, Tanrı'ya şükür. Ama bu çok ağır.
İçeri girdiğini gördüm. Yardım lazım mı?
Evet, bunu götürmem gerekiyor. Aa, terasa. Bana yardım edebilir misin acaba Orko?
Büyülerim emrine hazır Elina. Şimdi terasa kadar itebilirsin ve istediğin yere bırakabilirsin. Hoşça kal.
Em, ak. Emak.
<laughs> Aferin sana güzelim.
Lütfen iksirimi verin.
<laughs> Hayır, iksiri vermeyi düşünmüyorum.
Lütfen, yardımınıza ihtiyacım var.
Ama senin yardımına ihtiyacım kalmadı. Bence senin görevin burada sona eriyor tatlım. <laughs>
Olamaz. Beni oyuna getirdi. Şimdi herkese haber vermeliyim. Hem de hemen.
Yok olmuş. O gitmiş, kaybolmuş.
Ne gitmiş Zekren?
Dönüştürücü yok general. Biri dönüştürücüyü çalmış.
General Tila, çabuk gelin. Elina'ya bir şey olmuş.
Galiba kendine geliyor.
Aa, baba, ben çok kötü bir şey yaptım.
Hadi lütfen sakin ol. Ne olduğunu anlat.
Baba, dönüştürücüyü o büyücüye verdim.
Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
Artık He-Man'in dikkatini çektiğime göre ondan intikamımı alabilirim.
Daha iyi nişan almalısın Carent.
Pekala, dönüş bakalım.
Doğrusu nişancılık yeteneğin beni donduruyor Carent.
Öyleyse biraz ısı seni yavaşlatmaya yeter. <laughs> İçinden geç de görelim He-Man.
Üstünden geçmek varken neden içinden geçeyim?
İyi hareketti He-Man ama yeterince iyi değildi.
Çok parlak. Göremiyorum.
Birazdan görmene gerek kalmayacak He-Man. <laughs> Gördüğün zaman kaybetmiş olacaksın. Bu dönüştürücü harika bir şey ve etrafındaki havayı taşa dönüştürüyor. Ve sarayı da daha başa çıkılabilir bir boyuta küçülteceğim.
Dönüştürücüyü kapatmayı başaramıyorum.
Ama saray küçülüyor.
Buradan hemen kurtulmalıyım.
Galiba artık güç kalkanımı kullanmanın zamanı geldi.
Güç kalkanını kırıp geçecek kadar zamanım yok. Önce sarayı kurtarmalıyım. Sarayın merkezini tutabilirsem tamamının küçülmesini engelleyebilirim belki. İyice küçülmeden oraya ulaşmalıyım. Kendime biraz yer açsam iyi olacak.
Burası da bayağı kalabalık oldu.
He-Man sarayı tutmayı başardı. Bakalım tüm güçle çalışan bu makineye karşı ne yapabilecek?
Herkes iyi mi?
Ne oldu?
He-Man'in direnci sonucu dönüştürücü aşırı yüklendi ve patladı.
Artık sorun kalmadı değil mi?
Hayır, henüz bitmedi. Bakın.
Carent kaçtı ama dönecektir. Keşke hala zayıfken onu buraya getirebilseydik.
Büyücü onu çağıran bir yüzük vermişti.
Bunu neden yaptın Elina?
Kendimi çok zayıf hissediyordum. Büyücü bir iksir vermişti. Bana güç vereceğini ve cesur olacağımı söylemişti.
Peki yaptı mı?
Başta iyi hissetmemi sağladı. Ama etkisi geçince daha fazlasını istedim. Çok fazlasını.
Sana bir çeşit uyuşturucu vermiş olmalı. Devam etmediğin için çok şanslısın.
Artık bunu biliyorum.
Belki bu yüzüğü kullanarak onu özel hücreye getirebilirse?
Ve özel hücre sayesinde onu burada tutabiliriz. Biz artık hazırız Elina. Elina şimdi.
M. Ak. Emak.
He-Man, beni buraya getirebilirsiniz ama kalmamı sağlayamazsınız.
Güçlerinin bana etkisi olmaz Carent. Demek yangın çıkarıyorsun ha büyücü? Hemen teslim ol. Kazanamazsın.
Kazanamayabilirim ama ben asla kaybetmem.
Yolculuğun iyi miydi bakayım?
Henüz son sözümü söylemedim He-Man.
Ah, yani maden hapishanesinde beni mi bekleyeceksin? Onu yakalamama yardım ettiğin için çok teşekkür ederim Melina. Çok cesurdun.
Daha önce yaptıklarım çok aptalcaydı.
Hala iksiri neden içtiğini anlamıyorum Elina.
Senin gibi olmak istemiştim Tila.
Bence ikiniz de bana katılacaksınız. İyi hissetmenin ilk şartı şudur. Önce kendinize güven duymalısınız.
Bugünkü hikayede Elina gizli bir yardımcıdan büyülü bir iksir aldı. Ama sonunda sihirli iksir olmadığını öğrendi. Ve biliyor musunuz, sihirli ilaç da yoktur. Ailenizin ya da doktorunuzun vermediği ilacı içtiğinizde büyük bir riske giriyorsunuz demektir. Sağlığınızla kumar oynuyorsunuz. Hayatınızı tehlikeye atmayın. İlaçlar sorunlarınızı yok etmez. Daha fazlasına neden olurlar.